Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta stadyum yapıyoruz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe'nin stadyumunda kalmıştık. Ee, neler yaptık? Bir önceki videoda köşeleri yapmıştık ee, bildiğiniz üzere. Şuradaki köşeyi tamamlamıştık ve kale arkasını tamamlamıştık. Kale arkasını bu tarafa yapıştırmadım. Tam tersi köşeyi yapıştırdım ki nedeni şurada başlıyor. Ee, şu dış kaplamasını yapabilmek için, maratonların dış kaplamasını yapabilmek için maratonun dış kaplamasına da ben videoya başlamadan önce birazcık planlayarak e, hafiften başladım diyebilirim. E, istemsizce yaptığımız bir şeyi söyleyeceğim size. Şu e, şey gelebilirsek, ha, tribünün alt kısmının rengini seçerken burası gayet istemsizce olmuş. Yani bunun nedeni şu şekilde. Şimdi stadyumda bu kısım açık gözükecek. Yani gömülmeyecek, dış kısmı gömül, gömülmeyecek. Yani kapak olarak varsayarsak şu dış kısmını, burası içeride kalmayacak. Tamamen gözükecek dışarıdan. O yüzden dolayı buranın rengi biraz daha gri veya bu şekilde birazcık siyah siyah tonunu andıran bir şey olmalıydı. Şimdi peki biz bugün ne yapacağız? Bugün maraton kısmının dış kaplamasını yapacağız. Burası bittikten sonra da diğer taraflara hafif hafif geçeceğiz. Şimdi ben burada e, şu tarafı birazcık ne denir e, yaptım. Alt zemini oluşturdum. Buradan maraton kısmına girişler olacak. Tabi alt kata da merdivenler çekeceğiz falan filan, daha o işler çok. Şimdi bugün yapmamız gereken arkadaşlar, duvar çekeceğiz. Ne yapacağız duvar olarak? Ben tabi ara ara videoyu durduracağım ki siz sıkılmayasınız. Şimdi şuraya şöyle bir kes bakayım. Şöyle bir şuraya stack çekelim. Geldi mi? Gelmedi. Abicim şunu buraya al, beni çıldırtma. Bunları da salla. Bunu bak, ona tıklıyorum, hala ne veriyor elimize. Şimdi şuranın kalınlığını bir ayarlayalım. Tribünü ayakta tutan ayakları daha doğrusu. E, birazcık sesim kötü kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Şu şekilde yükselte yükselte. Bak orayı kırdık, şimdi olmadı. Bunun kodu kaç? yüz elli dokuz. Set yüz elli dokuz. Şimdi burada şöyle bir kötü bir şey var. O da e, burada stack çekemeyeceğiz mecburen. Aslında bunu birazcık daha ön tarafa, yani şuradan alsaymışız. Hatta bu şekilde yapacağım ben. Burayı sil abicim. Bu tarafta gezilmesini istiyorum ben. Yani burada sürekli git gel olacağı için burada bir boşluk oluşturmamız lazım ki bakayım ya. Ne diyelim.
Bak, karşı tarafı çekmedik işte. Burayı da kapat. En dibe kadar. Şimdi burada stack yaptığımız zaman bunları, yani tek tek böyle elimizde değil de stack şeklinde yaparsak e, ön tarafta tribünde yazılar var. Onlar silinecek. Bunu keşke ilk başta yapsaymışız. Daha iyi olurmuş açıkçası. Ama yapmadık işte. Bizim hatamız. Böyle mecburen şimdi tek tek yapacağız. Bu uğraşmanın şeyine de artık bir like atarsınız yani. Sonuçta benim uğraştığım şeyle sizin şöyle bir tık yapmanız daha kolay. Time set de çekelim. Yani burası böyle devam edecek. Bundan böyle üç dört tane yapacağız karşı tarafa doğru. Şimdi e, onu video sonunda ayarlarız. Bunun kalanını da değişebilir. Belki değiştirebilirim. Gözüme biraz çünkü küçük geldi. Şimdi ne yapacağız abi? Fotoğrafı açalım bakalım. Evet, kaydımıza bir bakalım. Kaydımız devam ediyor mu? Devam ediyor. Şimdi e, yapmamız gereken şey ise buranın bir tık rengini değiştireceğiz. Ne yapacağız? E, renk tonu olarak ne seçebiliriz? Birazcık daha böyle gri bir şey istiyorum ama şu olabilir. Aynen. Şimdi yapacağımız işlem, şurayı birazcık şöyle arttırdığımızda aynen bu şekilde. Ee, burayı iki yüz kırk dört, buranın uzunluğu çünkü iki yüz kırk dört, stack iki yüz kırk dört dedim. Daha sonra burası iki yüz kırk dört ise bizim buraya büyük çene bir ne yapmamız lazım? İkinciden itibaren yapsak üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok olsa aşağıya doğru mesela kırk desem o şekilde. Burası kaç blokmuş? Kaç blok bırakmış olduk biz buraya? elli iki blok. elli iki blok sonra sekiz tane koyacağız. elli iki blok az mı olur ya? Bir deneyelim de bakalım ondan sonra.
kırk bir, elli sekiz, elli bir, elli iki, bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle istek kırkta buradan bakalım. Biraz fazla oldu sanki. Yani ortası birazcık daha şey olsun istiyorum. Şöyle yani elli iki değil de altmış beş falan yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum. beş oldu. yetmiş olsun. Aynen yetmiş blok bırakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle. Orası önemli değil. Şimdi yetmiş blok da buradan bırakacağız. Yok, orası değil. seksen oldu. dokuz, yetmiş, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, kırk. Evet, bu şekilde daha iyi. Şimdi peki ne yapacağız? Ee, onu söyleyelim. Hatta bir tekrardan bakmak istiyorum ben. Ama bilgisayar kasmasa, beni çıldırtmasa daha iyi olur. Ha, şu şekilde anlaşıldı. Burası gitgide büyüyecek anlaşılan. Şöyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ya da altı yap. üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş dedik. altı dedim. Şimdi sekizdi. üç, altı, yedi, sekiz, üç, altı, yedi, üç, altı, üç, altı, üç, altı, sekiz, yedi, altı, altı, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz falan filan derken uzat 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 uzat. Sonracığıma şöyle burası kaç blokmuş? Tamam. yirmi üç bloksa sekiz, sekiz, on altı olur. Kaç blok yapmam lazım? Şöyle yapsam. Lan nasıl on iki blok kalıyor? Ha, kafam karıştı bir an ya. Şöyle yaptığımızda tam denk gelir diye düşünüyorum. Ya da dur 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 şurayı kır ya. Orası kalsın o şekilde. Aynen böyle. Şimdi hacı abicim şurayı stack bir olarak arttırıyoruz. Olmadı. Neden olmadı? Söyleyelim. Ee, çünkü şuradan işaret. Şimdi stack bir olarak arttırırız. Tamamdır. Şimdi aşağıya doğru stack kırk olarak arttırırsak o da tamamdır. Şurasını da burayı sileceğiz. Burayı bir silelim. Lan niye oradan yapıyoruz? Hı. yüz elli dokuz. yüz elli dokuz. yüz elli dokuz. Baktığımızda tamamdır. Şimdi yapmamız gerekense şu şekilde üç, dört blok, yani hizadan itibaren Burayı cam kaplamak. Buranın tabii ki de iç kısmını halledeceğiz. Zaten localarımız falan da var. Değil. Şuradan itibaren alacağım ben. Mavi cam. Nerede mavi cam? Koyu mavi. doksan beş on bir. Set doksan beş on bir. Olmaz. Çünkü set demeyeceğiz. Replace yüz elli dokuz diyeceğiz. Yine olmaz çünkü neden? Yanlış yerden seçtik. Şimdi dersek olur. Bak, şakkadanak oldu. Ama şu alt kısmı birazcık daha, kaç blok burası ya? beş blok bırakmışız. dört, beş. Alacağız böyle. Kıracağız. Ve bu şekilde hafif hafif olmaya başladı. Şimdi buradaysa yapmamız gereken işlem nedir? Çok basit. Şuraya geleceğiz abi. İndireceğiz bunu. Tamam, orası dursun o şekilde. Şimdi hmm. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç demeyelim abicim, bir dakika. Şurası kaç blok? üç, altı, yedi blok. yedi blok yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok. Tamam mı? Tamamdır. Hatta bir dakika ya. Şuradan itibaren üç, altı, yedi, sekiz, üç, altı, yedi, üç, altı, yedi, sekiz, üç, altı, yedi, sekiz. Tamamdır. Sonucu yedi yapsak da olur yani.
Şimdi geliyoruz. Tek kırk diyor. Çok oldu ama hatta onu da çekelim. Ee, stack otuz D. Hı. Burası buranın içine giriyor. Şurayı da kaç blok abicim burası? bir, üç, dört, beş, altı, yedi blok. yedi içeriye doğru sokacağız ama nasıl sokacağız ya? Blok aşağı indir. Tamam. Stack yedi blok. Aynen bu şekilde. Evet, stack bir blok yukarı. Aynen burası da bu şekilde. Hatta ve hatta ne yapıyoruz? Şuradan geliyoruz, diyoruz ki şöyle ikişer bloktan. Senin kodun kaç? otuz beş sekiz. Replace beş sekiz. Sonra üç, dört, beş blok bırakaraktan tekrar aynı yere geliyor. Bu kadar. Şu şekilde baktığımızda yani evet andırıyor. Önünden tabii ki de yol falan da geçecek. Yani bunun aynısını karşıya da yapacağız. Birazcık daha tabii detaylandırılabilir falan. Arka tarafların da yapacağız. Sizce nasıl nasıl oluyor? Oluyor mu olmuyor mu? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım dakikamız kaç dakikamız olmuş? Evet, saatimiz dolmuş diyebiliriz. Ee, zaten bu şu ana kadar izlediğiniz şeylerin aynısını da şu sağ tarafa yapacağız. Yani bunun aynısını da bu tarafa yapacağız. Hani birkaç daha detay ekleyebilirim belki. Belli olmaz. Çünkü videodan sonra neler olacak bitecek belli değil. Şurayı yapacağım. Bunu kalınlaştırıp bu taraflara da ekleyeceğim. Onun dışında bir şey yok. Ee, çatısını yapabiliriz bir dahaki videoda. Yani bir dahaki videoda ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ee, onu da tabii siz video yüklendiğinde görürsünüz. Şu önünden de bir yol geçecek burada. Daha sonra karşı tarafa bunun aynısını yapıştıracağız. Ee, yapıştırdıktan sonra burası bu şekilde boş kalmayacak. Burada ne deniyor ona? Otopark gibi bir yer yapacağız. Kapalı. Ee, tekrar oradan da taraftarların girdiği bir yer olacak. Aslında bu stadyumun aynısını daha önce yapmıştım ama bunun küçüğünü yapmıştım. Onu da izlemediyseniz yukarıda çıkan ünlem işaretinden izleyebilirsiniz.
E, video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı lütfen bekliyorum. Kesinlikle yorumlar yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.